Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Ümit. Sizlerle beraber bugün Game Dev Tycoon oynayacağız. Eski oyun ama yeni güncellendi vesaire. Türkçe dil desteği geldi. Beta seviyesinde ama olsun. Gayet en azından işimizi gören bir şey. Animasyonları kaliteliymiş, neyse. Burada kalsın. Hadi yeni bir tane oyun yapalım diyecektim. Ah, yeni, yeni, yeni kayıt. Evet, Game Dev, Game Dev Tycoon'a hoş geldiniz. Bir iş simülasyonu zamanında geri gittiniz ve P C devriminin başından kendi oyun geliştirme şirketinizi başlatacaksınız. Önümüzdeki otuz beş yıl içinde kendi şirketinizi kurabilir, en iyi satan oyunları yaratabilir, hayran kazanabilir ve pazarın lideri olabilirsiniz. Tamam. Kuracağımız şirkete bir tane isim vermeliymişiz. Hadi verelim. Çılgın atacağız ya o konuda, anasını satayım. Aa, firma adı. Firma adı. Ne olsun? Firma adı. Hmm. Belirtisiz olsun ya. Aynen. Kendi bizim kanalın adını verelim. Belirtisiz olsun. Zaten ne yapacağımız belli değil. Şöyle yerleşeyim de. Adı kendi adımı vereyim. Ümit diyeyim. Tipimi seçeyim. Hmm, turuncu kafa olalım. Ha, böyle takılalım. Daha önce kazanılmış olan tüm, tüm ipuçlarını kullanabilirsiniz. Hadi yükleyelim. Şimdilik başladı mı? Evet, başladı. Şimdi şu oyunu durdurayım bir şöyle. İlk, hem ufaktan bir anlatayım, hem let's play yapalım, hem eğlenelim. Zevkli bir oyun zaten. Ee, aranızda oynamayı, izlemeyi sevenler vardır. Tavsiye edebileceğim bir oyun, oldukça yüksek Türkçe. Türkçe'de yaptılar. Şu sol tarafta zaman var. Siz buraya herhangi bir şekilde tıklamazsanız zaman arkadaşlar akar gider. Yani otuz beş yıl olarak ayarladık. otuz beş yıl bir bakarsınız pat diye gelir. Şurada nakit paramız var. Nakiti belirtiyor. Oyun sattıkça şurada başka ek-, ekran, e, menülerde gelecek. Bu araştırma puanları. Bunlarla bir şey yap-, şu anda bir şey yapamayacağız. Araç, her şeyimiz sıfır olduğu için. Bunlar da oldukça şey yapalım. Yeni oyun geliştir diye bir şey var. Ha, bakalım ne yapabiliriz? Hmm. Vampir yapalım. Türü de vampir oyununa ne gider? Aksiyon mu? Aksiyon gider. Oyun adı da ne olsun? Vampir aksiyon oyunuysa Dracula olsun ya. Klasikler ölmez. Platform seçelim. Hmm, aksiyona P C de gitmiyor. Aa, macera da gitmiyor. Acaba dur bakayım. Şunu değiştirelim. Okul simülasyonu yapalım. Böylesi sanki daha kolay oldu gibi. Hem üstelik Commodore'da bir deneyelim. Bunun pazar payı daha fazla. Okul simülasyonu da yapacağımıza göre ee, ne olsun? Müdür baskında. Yok, müdür baskında olmasın da müdür iş başında olsun. Simülasyon ya. İş başında. Hadi ileri diyelim. Aa, iki tabanlı iki grafikler olsun. Hadi başlayalım.
Hmm, oynanış yüksek olması gerekiyormuş. Ben bu oyunu daha önceden oynamıştım. Ee, o yüzden şu artı artar ya da eksilerin ne anlama geldiğini size söyleyeceğim. Şunu biraz keselim. Hikayeye gerek yok. Bunu da keselim. Şunu hatta biraz daha arttıralım. Tamam. Ona size ne olduğunu anlatacağım. Arkadaşım hadi hızlı ol birazcık ya. Ne kadar mıy mıy bir herifsin sen. Aylık sekiz bin giderimiz var. Şunlar ufaktan artmaya başladı arkadaşlar. Bu bizim elemanın ürettiği tasarım, teknoloji, araştırma ve hata diye bir şey var. Bak yani. O puanlar. Diyaloglar, hani mesela bir simülasyon, okul simülasyonu oyunda diyalog, diyalog olmasına gerek yok diye burada bize belirtmiş. Biz de dibine vuralım. Yapay zeka önemliymiş. Bölüm tasarımı hmm, şöyle kalsın o da. Onu biraz da hani aklınıza mesela simülasyon oyun deyince, okul simülasyonu gelince işte hani ne olabilir? Yapay zekası yüksek mi olsun? Bilemedim. Burada bunları kullanacağız. Bunları sonra şey yaparız zaten. Grafikler yüksek olsun demiş. Ses işte. Dünya tasarımda şöyle kısalım. Zaten iki tabanlı bin dokuz yüz kim bilir otuz beş sene öncesine gitmişiz. iki bin on beşte şimdi. otuz sene öncesi bin dokuz yüz seksen daha Commodore altmış dört var. Şöyle biraz daha beklerseniz arkadaşlar oyun bittikten sonra hem hataları azaltıyor hem şunları biraz daha fazla veriyor da bunlar çok dengeli oldu ya. Ama hadi bitirdik. Evet, rekor kırdık. Yeni konu, yeni combo. Oyunu yayınla diyelim bakalım. Şimdi boş durmasın bu adam. Bir tane araştırma yapsın o sırada. Neyi araştırsın? Tarih araştırması yapsın. Hadi sen araştırmaya başla o sırada. Bizim oyun incelemeleri de gelsin bakalım. Henüz yayınlanmış olan Müdür İş Başında oyunumuzla ilgili incelemeler geldi. Oo, on gördüm. altı hoşuma gitti. Allah seni kahretmesin. Kısa kalmış gibi. Ne? Uz-, nasıl uzatayım lan? Yerine göre eğlenceli. Güzel bir deneyim. Lan inşallah zarar etmeyiz bundan ha. Bildiğiniz dandik bir oyun yaptık. Oyun çabucak hayran kitlesi kazanır. Eyvallah. Hadi sen de araştır bakalım. O beş bin sattık. İyi satmışız ya. seksen üçüncü sıradayız. yirmi dört tane de hayran kazandık. Eyvallah. Para da kazandırdı tabi. Tarih konusunu araştırdık bakalım. Heh, oyun raporu oluştur. Şunu seçelim bakalım. Arkadaşlar size de oyun raporu oluşturmanızı tavsiye ederim. Mesela ne işe yaradığını birazdan göstereceğim. on bin üzerinde satarak satış rekoru kırmış. Bu bizim için bir dönüm noktası. Lan daha sisteme yeni girdik. Daha yeni oyun yapıyoruz. Şu oyun raporu oluşturmak arkadaşlar araştırma puanını artıran bir şey. Araştırma puanıyla da yeni araştırmalar yapabiliyorsunuz. Oyun motoru olsun, yeni konu olsun ve ileride çıkacak olan bir sürü ıvır zıvır. Oyun raporu müdürü yayın öncesi analizi tamamladı ve sonuçları almış. Neymiş? Okul ve simülasyon harika bir kombinasyon. Diyaloglar bu oyun tipi için çok da önemli değil gibi gözüküyormuş. Hmm.
Ee, yeni oyun araştırma araştırma yapalım mı bir tane daha? Yapmayalım. Yeni oyun yapalım. Para kazanalım. Niye araştırdık biz? Tarih. Tür seçelim. Tarih ne olur? Stratejisi olur. Platformda strateji arkadaş buraya gider. Şimdi tarih stratejisi diyorsa abi Age of Empires. Bunun sonra devam serilerini falan çekeriz. iki D grafikleri olsun. Hadi başlatalım. Şimdiki bir strateji oyununda motor önemli midir? Oynanış önemli midir? Oynanışı biraz şöyle kısalım. Hikaye görevi gerek yok zaten. Onu da kıs. Hatta iyice kıs. Oynanış da işte şöyle olsun. Tamam. Yani Age of Empires'tan mesela ya da Empire Earth'ten, eski tarih oyunlarından ya da günümüz tarih oyunlarından aklınıza gelsin bir şeyler. Şimdi diyaloglara hiç gerek yokmuş. Kısmışız zaten. Bölüm tasarımı önemliymiş. Yapay zeka daha az önemliymiş. Tamam diyelim. Oh, puanlara bak nasıl da geliyor. Yavrularım benim. Canlarım benim, canlarım. Ne diyor burada? Şimdi strateji oyununda dünya tasarımı önemli. Ses e işte önemli. Grafik o kadar da önemli değil. Aynen abi. Grafiği kim ne yapsın? Adam orada beynini patlatmak istiyor. Adam gelmiş bir şeyine keyfini yaşayacak. Hiç gerek yok bunlara. Hadi hatalarını gider yavrucuğum. Hadi beni zengin yapacak oyun yap. Yakın zamanda yapılan pazar araştırmalarına göre Commodore G altmış dört P C'ye göre çok daha fazla satıyor. Hmm. Yani biz de zaten buna oyun yapıyoruz şu anda. Güzel. Uzmanların dediğine göre bu donanım ücretleri üreticilerin rekabetinin sonu demek. Hiçbir şeyin sonu değil arkadaşlar. Hepsi yalan. Tamam la. yirmi bin iki yüz kırk iki tane satılmış ve yüz kırk bir bin dolar bize kazandırmış. Vay anasını. İyi. Tamam mı? Daha bir şey yapmıyorsun değil mi? İyi, hadi. Yeni rekor. Yeni konu, yeni combo. Daha hiç seviye atlayamadık ya. Sen o sırada şey yap. Yeni konu araştır bakayım. Bu arkadaşlar G, H ve Y şey demek. İleride bir araştırma çıkıyor. Araştırma yapabilirsiniz diye çıkıyor. Gençler, herkes için ve yaşlılar için demek. Başka bir esprisi yok. O sırada biz de kıyamet sonrasını araştıralım. Hadi araştırmaya başla. O sırada bizim oyunumuzlar gelsin. İncelemeler gelmiş. Bakalım Age of, Age of Empires. O sekiz. Bir efsaneyi yaptık arkadaşlar. sekiz. Bir başka efsane daha puan geliyor mu? sekiz. Orada on gördüm. on gelir mi? dokuz. Olağanüstü bir oyun bence de. Eyvallah. Bakalım ilk haftadan ne kadar satacağız? bin, iki bin, beş bini geçti. on bine gelir mi? Gelmedi. İlk haftadan on bine gelmedi ama deli sattı. Kıyamet sonrasını araştırdık. Ha, oyun raporu oluşturalım. Age of, Age of Telaffuz edemedim neyse. Onun için oyun raporu oluşturalım. Bakalım ne diyor? Nintendo kendi ev oyun konsollarını piyasaya sürmeyi planlıyor. Nintendo oldukça başarılı olan oyunları Donkey Kong ile tanınıyormuş. Hmm. Birçok piyasa uzmanı ev oyun konsollarının kullanımının artacağından şüpheli. Fakat biz Nintendo'nun ne yapacağını göreceğiz. Aynen biz de göreceğiz. Bakalım ne yapacaklarmış. Oh, araştırma puanları da geldi. Tarih ve strateji harika bir kombinasyondur. Ses bu oyun tipi için oldukça önemli gibi görünüyor. Hmm. Tamam. Yeni araştırma yapacağımız bir şey var mı? Yok. Oyun motoru daha yapmayacağım zaten. Hiç gerek yok. Yani, yani gerek var da şimdilik gerek yok. Kıyamet sonrası. Yani apokalips. Zombi desem. Zombi oyunları nedir? Aksiyon oyunudur. Aksiyondur. Platformda. Aksiyon hangisine gidiyor? Hiçbirine gitmiyor. Commodore altmış dörde macera mı yapsak ya? Kıyamet sonrası macera. Aynen aynen. Hiç kasmayalım. Platform seçelim. Zaten bunun şeyi var. Hiçbir daha lisansını da almayalım. Daha Commodore satıyorken, yani Commodore oyundaki adıyla satıyorken yapalım gitsin arkadaş. Kıyamet sonrası macera. O kadar zombi dedik. Ne olsun? Ne olsun? Ne olsun? Buldum. Dünyadan sonra. <laughs> Çok zekiciyim değil mi? Hadi ileri diyelim. Tabii bunu muhtemelen bir beş dakika siz burayı hızlandırılmış olarak göreceksiniz. Ben bayağı bir düşündüm. Şimdi oynanış o kadar önemli değilmiş. Şimdi bir macera oyununda şöyle hadi kalsın da motoru kıstık. Hikaye ve görevler olması lazım. Hani macera yapacağız, bir hikaye olsun diye düşünüyorum. Umarım doğru düşünüyorum, düşünüyorumdur. Motoru şöyle kıstım. Hadi gelsin puanlar. Age of Empires hala satıyor. Kaçıncı hafta? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncu haftaya girdik. Diyaloglar önemli. Bölüm tasarımını kıs iyice. E, yapay zekayı da şöyle bir şey yap. Tamam. Ben de alttaki artı eksilere göre yapıyorum. Önceki oyunlarından oyun raporu oluşturmuştum. Oradan geliyor bunlar. Şöyle. Hani şu eksi mesela oradan gelmişti. Hiçbir fikrim yok. Hmm. Grafiği şöyle yapalım. Dünya tasarımı mı önemlidir, grafik mi? Grafiği önemli diyelim. Dünya tasarımını kısalım ya da tam tersi olsun. Şöyle yapalım. Hani o yüzden ben de tam emin olamıyorum. Zaten kimse emin olamıyor da. Oyun neye göre çalışıyor hiç bilen yok. Oo, bize daha fazla sattırmış. iki yüz otuz altı bin. Tabi bu oyun sanki bize fazla sattırmayacak ya. Tasarım ve teknoloji kötü oldu. Önümüzdeki yılın başlarında piyasaya sürmeyi planlıyor. Test dediği bu nesler galiba arkadaşlar. Şu oyun kolunu hatırlarsanız bilmiyorum. Diskette çalışanlar galiba sanırım. Nintendo yapıyor çünkü. Hmm, bakalım. Ne zaman? Önümüzdeki yılın başlarında. Ha, iki ay sonra falan mı acaba? Bakalım. Hadi oyunu da bitirelim bu arada.
Evet, hiçbir şey kazanmadık. Tecrübe de atlayamadık. Çok fena kaldık bu arada. Sen git o sırada yeni bir konu araştır. Ne araştır? Kelime haznesini araştıracağım. Gündelik oyun yaparız belki, bilmiyorum. İncelemeler gelmiş. Bakalım. Çok düşük geliyor ya. Çok beş geldi. Daha iyilerini gördüm. Tabii ki görürsün salak. Sanki ilk yapıyoruz. Macera iyi çalışıyor dedi. Abi dört nedir ya? Vallahi inşallah zarar etmeyiz anasını satayım. Bazı noktaları var. Bu nasıl bir eleştiri lan? Bazı noktaları var. İyi mi dedi, kötü dedi mi, kötü mü dedi, küfür mü etti? Sen kimsin lan? Anasını satayım. Yavşağa bak. Kızdım arkadaşlar. Hayranlarımıza güveniyorum. Kelime haznesini araştırdık. Bunu size niye araştırdığımı söyleyeceğim. Merhaba, dünyadan sonra ve yeteneklerinizden etkilendim. Oyunlarını henüz bitirdim. Ben kontrat dışındayım ve biz sizin yeteneklerinizi kullanabiliriz. Eğer nakite sıkışırsanız bunu bana bildirin ve sizin için bir iş varsa bakayım. Hmm, şu an o oyun geçmişini yapsın da. Arkadaşlar kelimeleri şeyden araştırdım. Bir gaming diye bir şey çıkıyor. O gençlere yönelik deli bir şey. Çılgın atıyor. Macera tamam bir kombinasyon. Motor bu oyun tipi için çok önemli değil gibi gözüküyor. Platform tür uyumu da harikaymış. Hmm. İş sözleşmesi bul. Mesela bunu yapar mıyız? Hayatta yapamayız. Bunu bir deneyelim bakalım. Kazanırsak on altı bin, yapamazsak beş bin ceza yiyeceğiz. Arada bir tane değişiklik olsun. Nintendo'da yeni yılın başına mı gelecekti? Sonunda mı gelecekti? Vallahi yapıyoruz. Hadi yap. Hadi yap. Oh güzel. Şimdi. Mükemmel. Genellikle her altı ayda bir yeni iş sözleşmeleri geliyormuş diyor. Hı, tamam. Yeni bir şeye gerek yok zaten. Şimdik, şimdik. Yeni bir tane oyun yapalım. Ne yapalım? Hmm. Okul yaptık, tarih yaptık, kıyamet sonrası yaptık. Hmm. Vampir mi, zindan mı, komedi mi? Vampir yapalım. Aksiyon yapalım. Aksiyon oyunu yapmadık değil mi? Çünkü arkadaşlar bu oyunda üst üste aynı türde oyun yapınca oyunu beğenmiyorlar. Laf ediyorlar. Terbiyesizler. O yüzden vampir, aksiyon, Dracula. Platform seçelim. Bir dakika, artık şey diyorum mesela kıyamet sonrası macera tamam combo diyor. Aksiyon için bir şey demiyor. Simülasyon için demiyor. Strateji için demiyor. Macera için demiyor. Rol yapma için diyor mu? Demiyor. Tamam. Vampir rol yapma harika komboymuş. Ha, biz rol yapma yaptık mı yapmadık. Ama Commodore altmış dört için rol yapma bilinmiyor. Öğrenelim bakalım nasılmış. iki D grafiklerde yapıyoruz.
Şimdi motor önemsizmiş. Hikaye önemli. Oynanış da işte şöyle önemli. Şöyle dursun işte. Efsane bir oyun olabilir arkadaşlar. Bakalım. Dünyadan sonra pazardan çekildi ve dokuz bin dört yüz on üç tane sattı. altmış beş bin dokuz yüz on iki tane kazanmış. Hmm. İyi. En azından zarar etmedik o kadar ya. Kötü oyun yaptık ama. Şimdi yapay zeka rol yapmada çok önemli değil acaba. Rol yapmada diyalogları kısalım. Şöyle bölüm tasarımına mı verelim? Yok, diyaloglara verelim. Bölüm tasarımına şöyle verelim. Bakalım öğreneceğiz. Başımıza ne gelecek? Ben de bilmiyorum. Evet. Test sunulmuş. Of. Tam da var ya, Commodore oyun yapıyorduk. Onun pazar payı düşecek şimdi. Ses gene önemsizmiş. Bu böyle kalsın. Arkadaş çok düşük teknoloji üretiyorsun ya. Biraz daha fazla üret. Gözünü sevdiğim. Tasarımda rekor kıracaksın. Eyvallah da. Hatalarını da gider oyunun. Oh, tasarıma bir tane daha geldi. Hadi bitirelim. Oh, seviye yükseldi. Her tarafta seviye yükseldi valla. Sen şimdi gel bir araştırma yap. Oyun motoru daha araştırmayacağım. Sen yeni bir konu araştır. Ne araştır? Hmm, korsan mı, hükümet mi? Hükümet simülasyonu vesaire bir şeyler yapabiliriz. Bakalım. Oyun incelemeleri geldi. Kaç orada? sekiz, dokuz, yedi. Bu mudur? Kaç bu? sekiz. Hmm, iyi çalışıyormuş. yedi buçuk aldık. Ee, en azından satarız yani ya. sekiz bin giderimiz oldu. on bine gelir mi? Gelmedi. Hükümet konusunu araştırdık. Ha, oyun raporundan önce bakalım. Hmm. Sen git. Oyun raporu oluştur bakalım. Bize ne diyecek? Ondan sonra da videoyu ufaktan noktalayalım. Ve şu sonuçları almış. Oynanış bu oyun tipi için oldukça önemli gibi. Platform tüm uyumu iyi. İyi, artık mesela şey çıkabilir. Yeni oyun geliştirecek olsak. Mesela rol yapma çıktı. Testte hiçbir şey bilinmiyor. Pazar payı yalnız dağıtmış. Bunu oyun yaparız yalnız. Bu kolla oynandığı için buna simülasyon değil de muhtemelen bir aksiyon. Hükümetle aksiyon olur mu ki? Macera bir şey demiyor. Rol yapmaya bir şey demiyor. Simülasyona bir şey demiyor. Stratejiye bir şey demiyor. Çünkü bu oyun bunlarla hani bu oyun konsolle strateji oynanmaz. Şimdilik parasını da almayalım. Neyse.
Şimdi isterseniz arkadaşlar ee, video ufaktan ben noktalayayım. Herhangi bir sorunuz vesaire olursa yazmaktan çekinmeyin zaten. Tekrardan bu oyunun belki devam serilerini de çekmeyi düşünmüyor değilim de şimdilik bir inceleme tadında olsun. Bir ilk dakikaları geçirmişiz gibi olsun. Hem sürekli oyunda Türkçe, artık rahat rahat da oynayabilirsiniz. Oynaması bayağı keyifli, saatler harcatıyor. Benim diyeceklerim şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.